Aşk-ı Virane, Aşk-ı
Yasak.
Seninle biten bir gecenin sabahından yine sana sesleniyorum yar. İznin olursa yüreğine ihtiyacım var. Bırak gözlerin gözlerimde kalsın. Yüreğimin yüreğine söyleyecekleri var. Sana seni anlatacağım. Ama sen hiçbirini anlamayacaksın. Evet, bu akşam seni sana anlatacağım için midir bilmem ama ilk defa cümlelerimde bir telaş var. Nefes nefese hecelerim. Sevda uğruna bir araya gelmek için savaşıyor. Belki de bundan sonra hep kifayetsiz kalacak şiirlerim. Seni hak ettiğim gibi anlatamayacakları için biliyorum, boynu bükük olacak bundan sonra cümlelerimin.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı
Sevdiğim, yoluna öldüğüm, ömrüm dediğim sebebim. Sesin sesime değdiğinde içime çizdiğin gökkuşağının bütün renklerini. Seviyorum seni dediğinde yüreğimde kanat çırpan kelebekleri, ayı, yıldızı, güneşi, günleri, ayları, seneleri, ismini, cismini, soluduğum nefesini, sebebi sen olduğun için seviyorum. İçimde biriken bütün tereddütlerin üzerini çizerek, zincire vurduğum bütün duygularımı azat ederek, sana ait olduğumu, benim olduğunu bilerek seni seviyorum yar, seni seviyorum.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.
Sen benim miladimsin. Senden öncesi yoktu ve senden sonrası var. Artık ben her şeyimi senden sonrasına emanet ettim. Seninle gelecek bir ömre helal. Sensiz ancak tek bir nefese bile haram dedim. Konuşurken bitmesin dediğimiz, uğruna savaş açtığımız saatler. Unutma yar, unutma. Sen varsan varım artık.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.